Arka. Buna dört yüz beş yüz çektim.
Ahmet, bu makine ne kadar?
Abi o sağlam çalışıyor, bir buçuk olur. Sadece bir kapağı yok ama çalışıyor, sağlamdır.
Sadece ne yapıyor?
Bir kapağı yok.
Ha.
Ama çalışıyor.
Ben de dört yüze bıraktım.
Bize bırak.
bin beş yüz. bin beş yüz güzel para.
Ne kadar abi?
Burada ışıklar da yok.
üç yüz
Evet, aradığın zaman bulamayacağın malzemelerden bir tane de burada. Arkadaşlar bunlardan alıp telefonunuza Type-C girişiyle sokup e, flash bellekleri <clears throat> çalıştırabilirsiniz. Veya flash belleği takıp telefonun içindekileri, resimleri vesaire bilgileri alabilirsiniz. Ama o çalışmadı. Boş şarjlı matkap ama buradan açılmış arkadaşlar. Buradan da vida çıkmış. Ama iki bin lira.
Hocam YouTube kanalımız var mı? Hangi kanal? Pizza. ولا بلا.